Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. dört Nisan dört dört portalı açılıyor. dört sayısı iki katına çıkan titreşimlerini taşıyor. dört sayısı destek, istikrar, diğerleri için sağlam temeller oluşturma, irade, çaba, yetenekler ve değerler, sıkı çalışmak, başarıya ulaşmak, bütünlük, içsel nitelik ile rezonansa giriyor. dört sayısı tutkularımız ve dürtülerimizle ve baş meleklerin enerjileriyle yankılanıyor. Melek numarası dört dört. Melekler alemiyle bağlantınızın çok güçlü olduğu bir zaman sezgilerinize ve içsel bilgilerinize dikkat edin. Motivasyonunuz ve kararlılığınız başarıya ve doyuma yol açacağınızdan mevcut yolunuza devam etmemiz için bizi teşvik ediyor. Melek sayısı dört dört size gönül rahatlığı ve kalp sevinci getirmek isteyen yardımsever, sevgi dolu melekler tarafından kuşatıldığınıza dair bir mesaj getiriyor. dört dört melek numarası yolunuz boyunca size destek ve cesaret verildiğini ve bir engelle karşılaştığınızda meleklerinizin yardım etmeye çok istekli olduğundan emin olmanızı istiyor. Herhangi bir sorunun yakında çözüleceğine emin olun. dört dört melek numarası baş meleklerin sizinle birlikte olduğunu, sizi cesaretlendirdiklerini ve yönlendirdiklerini gösteren bir mesaj. Yani şu anda yapmak istediğiniz her ne varsa yapın. Çünkü siz destekleneceksiniz. Hedeflerinize ve isteklerinize ulaşmak için ihtiyaç duyduğunuz işi yapabilmeniz için size içsel güç ve destek sunuyorlar. Hedeflerinize ulaşmak için özenle çalıştığınızı biliyor ve anlıyorlar ve arzuladığınız başarı ve sonuçlara ulaşmak için mevcut yolunuza devam etmeniz için sizi teşvik ediyorlar. Tüm çabalarınızla başarıyı garanti etmek için meleklerle birlikte çalışın, sevgiyle uygulayın.